Yüksekliğini nasıl çizeriz? Tekrar hızlıca şöyle bir üzerinden geçelim. Üçgende alan neydi? Hemen hızlıca bir üzerinden şöyle tekrar etmiş olalım. Daha doğrusu alan, paralel kenarda alan taban çarpı o tabana ait yükseklikti arkadaşlar. Üçgen de onun tam yarısı olduğu için taban çarpı o tabana ait yükseklik, bir de ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. İçin 2'ye bölüyoruz. Aslında farklı bir formül değil. Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2 arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki biz yükseklik çizmeye ve alan bulmaya da aşağıdaki üçgenlerin AB kenarlarına ait yükseklikleri bulunuz. Çiz. AB kenarına ait bak. Hangi kenara ait yükseklik çizeceğim? Bana vermiş. Şu kenara ait. Şu kenara ait. Ve şu kenara ait. Şimdi arkadaşlar AB'ye ait yükseklik nasıl çizeriz? Karşıdaki köşeden AB'yi dik çekeriz. Karşıdaki köşeden AB'yi dik. Karşıdaki köşede dik çektim. Karşıdaki köşeden AB'yi burada dik çekemiyorum üçüncüde. O zaman uzantısına dik çekiyorum bak. Uzantısına. Yani o hizaya dik çekiyorum. Onun devamına bak. Onun devamına dik çekiyorum. Hatırladık değil mi? Bu şekilde arkadaşlar. Tabi bunları hemen kitabınıza yazıyorsunuz. Karşı köşeden bir dik çekmişim. O zaman bu yüksekliktir. Bu doğru. Bu kenara köşeden bir dik çekmişim. Bu yüksekliktir. Doğru. Arkadaşlar bu kenara karşı köşeden dik böyle olurdu. Böyle değil. O yüzden bu yanlış. Yanlış. Tamam. Buna arkadaşlar böyle şaşırtıcı şeyler gelebilir. Şurayı sileyim, yanlış anlamayın. Evet. Aşağıda verilen üçgenlerin alanlarını hesaplayınız. Üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Bir donma mı var gençler? Bu muhtemelen internetle alakalı bir durum. Hava rüzgarlı ya. Geldim mi? Arkadaşlar farkında Efer sizden değil. Genel bir sıkıntı var. Hava rüzgarlı ve kötü olduğu için ondan diye tahmin ediyorum. Düzeldiği zaman söyleyin, derse devam edeyim.
Ceren düzeldi dedi. Diğer arkadaşlarımız da düzeldi gibi. Bence düzeldi. Tamam. Tamam arkadaşlar. Geri döndüm. Bu soruda var mı sıkıntı? İkinci soruda. Anlaşıldı mı? Eksik olan varsa tekrar söyler dönerim. Geçtim arkadaşlar. Aşağıda verilen üçgenlerin alanlarını hesaplayınız. Üçgende taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2. Tabanımız ne? Bunun alanı alan eşittir. Tabanımız ne arkadaşlar? 12 çarpı. Bu tabana ait yükseklik diğer kenar birbirine dik olduğu için o kaç? 5 bölü 2 ne gelir arkadaşlar? 12 çarpı 5 60. 2'ye bölerim 30. Geçtim diğer soruya. Geçtim diğer soruya. Bu taban kaç arkadaşlar? 2. Bu tabana ait yükseklik 3. O zaman alan 2 çarpı 3 bölü 2'den 3 gelir. Son soruya geçtim arkadaşlar. Bakın burada çok önemli. Taban o tabana ait yükseklik. Şimdi burada 8'i taban alırsak onun yüksekliğini bilmiyoruz. O yüzden 8'i almıyorum. 7 alıyorum. 7'nin yüksekliği belli çünkü, değil mi arkadaşlar? O zaman alan diyorum. 7 çarpı 4 bölü 2'den 10 geliyor diyoruz. Tamam. Geçtim diğer soruya. İki noktalı kağıt üzerinde verilen DF üçgeninin alanının iki nokta arasını 4 birim alarak hesaplayınız. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Her iki nokta arası 4 birim. Biz bu üçgende taban uzunluğunu bulalım. Taban 4, 8, 12, 16, 20. Şu kaçmış arkadaşlar? 20 birimmiş. Bu tabana ait yüksekliği bulalım. 4, 8, burada 12'ymiş. Arkadaşlar alan neydi? Alan. Tekrar tek tek yazıyorum. Her seferinde aklınızda kalsın diye. Çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2. Yani tabanımız 20. O tabana ait yükseklik 12 bölü 2. Şu 2 ile 12'yi sadeleştirirsem 6, 6 kere 20 120 mi yapar arkadaşlar? Anlaştık mı?
Aşağıda verilen üçgenlerden hangisinin alanı bulunamaz, nedenini açıklayınız demiş. Arkadaşlar alanın bulunması için biz ne ihtiyacımız var? Ne? Taban çarpı o tabana ait yükseklik. Şimdi burada 5'i tabana alırsam taban olarak 5 var. O tabana ait yükseklik yok. Diğer tabana ait yükseklik var. O yüzden bunu bulamayız. Tamam. Neden neymiş? 5'e ait yükseklik yok. UZ'ye ait yükseklik var. O uzunluğu da bilmiyorum. Şimdi geldim diğer soruya. Tabanını 6 alırsam arkadaşlar bu tabana ait yükseklik 2. Bunun alanını buluruz. Yani 6 çarpı 2 bölü 2'den bunun alanı 6'dır. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi buna geçiyor. Bunun tabanını 6 alırsam bu tabana ait yükseklik zaten 7. Kenarlar birbirine dik oldukları için birbirinin yüksekliğidir. O zaman alan neymiş? 6 çarpı 7 bölü 2'den 3 kere 7 21 yapar diyoruz. Şimdi geçiyorum. M paralel N olmak üzere. Aşağıdakilerden hangisi yok? Aşağıdakilerden hangisi yok? Ben nasıl okudum onu bilmiyorum. Şekilde <laughs> verilenlere ABC ve DF üçgenlerinin alanlarını bulunuz. Arkadaşlar bunlar birbirine paralelse aralarındaki mesafe aynıdır. Yani şu yükseklik 6 ise bakın arkadaşlar. Şu yükseklik 6 ise şu yükseklik de 6'dır. Çünkü aralarındaki mesafe aynıdır. Uzunluk aynıdır her yerde. Tamam? Dik çektiğimizde uzunluk her yerde aynıdır. O zaman bunların alanlarını bulacağız derken hemen şöyle alıyorum. ABC'yi buluyorum önce. Taban yükseklik bölü 2. O da ne yapar? 24 yapar arkadaşlar. Bunu aynısını içinde yapıyorum. Alan diyorum. Taban 7. O tabana ait yükseklik 6 bölü 2'den 21 geliyor cevabımız. Tamam. Ben de şöyle bir yoklamaya bakayım siz yazar.
Tamam. Geçtik diğer soruya. Yanda verilen pembe renge boyanmış bölgelerin alanları toplamını bulunuz. Arkadaşlar bakın. Şura 5 ise şurada 5'tir. Doğru mu? Ora 5 ise da 5'tir. Doğru mu? Doğru. Sonra geçtim. Şura 5 ise burada 5'tir. O zaman diyorum ki bu arada şura 7 ise şurada 7'dir. Burada 7. Bura 7 ise burada 7'dir. Burada 7'dir. Şimdi şu pembe alanı bulalım. Şu pembeyi pembeyi. Tabanımız 7, yüksekliğimiz 5. O tabana. Şurada dik zaten. Alanını buluyorum. 7 çarpı 5 bölü 2. Bunun alanını buluyorum. 7 çarpı 5 bölü 2. Bunun alanını buluyorum. 7 çarpı 5 bölü 2. Bunun alanını buluyorum. 7 çarpı 5 bölü 2. Aa ne güzel. Hepsinin alanı 7 çarpı 5 bölü 2. Kaç tane var bundan? 4 tane var. 4 tane 7 çarpı 5 bölü 2. Toplamını soruyor ya. Buradan da arkadaşlar sadeleştirmeleri yapalım. Şundan şu sadeleştir. 2, 10, 70. 70 geliyor buradan da arkadaşlar. Bu kadar. Sadece bu kadarcık. Ertuğrul neredesin Ertuğrul? Ders bitti. Niye gecikiyorsun sen bakayım? Yanda verilen zarftaki üçgensel bölgenin alanını bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada üçgensel bölgenin alanını nasıl bulurum? Diğer soruyu karıştırmadan yapalım ama. Şöyle bunu da maviyle yapayım. Karışmasın. Arkadaşlar bu şura 20 ise karşısı da 20'dir. Tamam. Bu hem bir tek burada olduğu için buranın alanını bulacağız. Buna dik çektim. Karşı köşeden. Çekemiyorum evet. Yamuk yumuk bir şey oldu. Ne daha deneyeceğim. Arkadaşlar dik çektim. Dikimizin uzunluğunu bulmak için bak burada 14 ya. Şurada 4. 14'ten 4'ü çıkarırsam şu uzunluk 10 mu gelir arkadaşlar? 10 gelir. Bit. Taban 20. Yükseklik 10 bölü 2. Bu kadar. Yükseklik 10. Arkadaşlar sona yazmayın o zaman. Ertuğrul geç yazmayın. Başka burada olup da yazmayan varsa yazsın. Fatma hariç bana mesaj atıyor. Şunları sadeleştirdim. 10, 10 kere 10. 100 deriz. Şimdi geçelim.
Alanı 18 santimetre kare dik üçgenin dik kenarlarından birinin uzunluğu kaç santimdir? Arkadaşlar bakın. İkiz kenar dik üçgen. İkiz kenar ne demek? İki kenarı eşit. Dik üçgen ne demek? İki kenarı dik. Bunu bir çizelim. Yalnız ben şöyle köşeye çizmem lazım. Buna yer ayırmamış kitabımız. Şöyle şura eşit bir dik üçgen. İki kenarı eşit ve birbirine dik. Alan 18 olması için arkadaşlar bakın. İki kenarını çarpacağım. 2'ye böleceğim, 18 çıkacak. Bak. Buraya x dedim. Buraya da x dedim. Bunun alanı nedir? Alanı x çarpı x bölü 2. X çarpı x bölü 2 18'miş arkadaşlar. Neyle neyi çarpar 2'ye bölersem 18 olur. 2'ye bölmeden önceki hal nedir arkadaşlar bunun? Devam ediyorum. X çarpı x 36'dır değil mi? Hani 2 8 ise 2'ye bölmeden önce 36'dır. Yani 36'yı 2'ye bölersem 18. Neyle neyi çarparsam 36'dır? 6 kere 6. O zaman bir kenarı 6'ymış. Onu soruyor zaten bize. Cevabımız 6 diyoruz arkadaşlar. Mustafa yok mu bugün Mustafa? Mustafa Emir. Niye derse katılmıyorsun? Hatice'den başka arkadaşlarımız da derse katılsın. Şimdi geldik bu soruya. AB'nin alanı 64 santimetre kare ise. Arkadaşlar bir karenin alanı 64 ise hani iki kenarda eşit ya. Yani tüm kenarlar eşit ya. A çarpı A veya X çarpı X 64. Neyle neyi çarparsam 64? 8 ile 8. O zaman burası 8, burada 8. Üçgenin alanı da bakın burası 8 ise yükseklik de 8'dir. Üçgenin alanı da 8 çarpı 8 bölü 2'dir. 32 yapar diyoruz. Tamam. Anlaştık mı gençler? Şimdi geldik alan ölçme birimlerine. Arkadaşlar paralel kenar ve üçgen gerçekten çok kolay ama çabuk unutabileceğiniz şeyler. Bakın okul açıldığında bunları hatırlamazsanız kovalarım size. Şimdi alan ölçme birimlerine geldik. Bu da tamamen ezberleyeceksiniz bazı şeyleri. Ben mantığını anlatacağım, sonra da birkaçını ezberleyeceğiz. Mecbur ezberleyeceğiz. Hep lazım olacak. Lise sona kadar, hatta üniversitede bile lazım olacak. Burada öğreneceksiniz. Başka kimse bir daha öğretmeyecek olsun.
Yanda noktalı kağıt üzerinde verilen kareyi inceleyiniz. Kareye baktık. Karenin alanını istenilen bir hani hesaplayarak noktalı yerleri tamamlayın. Arkadaşlar, karenin bir kenarının uzunluğu 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 santim. Vallahi ezberlemeyebilirsin Muhammed Emin. Yapamazsın, olur biter. <laughs> Yani sen bilirsin. İşte arazi ölçme birimleri, alan ölçme birimleri, bunlar birbirine benzer şeyler, evet. Hatta size burada bir şey vereyim. Bir hatırlatma yapayım. Bu önceden öğrendiğiniz bir şey. Size bir hatırlatma yapacağım. Önceden öğrendiğiniz bir şey. İşte bunları tekrar tekrar herkes anlatmaz. Şöyle bir merdiven yapıyorduk, hatırlıyor musunuz? Uzunluk ölçme birimleri. Milimetre, santimetre, desimetre, metre diye yukarı doğru devam ediyor. Biz şimdilik bunları yapalım yeter. Sonra geçeceğiz yukarıya. Şimdi burada arkadaşlar yukarı doğru çıkarken 10'la çarpıyoruz. Aşağı doğru inerken 10'a bölüyorduk. Hatırladık mı? Mesela 1 metre üzerinden yol alalım. 1 metre 10 desimetre. Bak 10'la çarptım. 10 desimetre 10'la çarptım. 100 santimetre. 100 santimetreyi de 10'la çarptım. 1000 milimetre yaptım. Yani 1 metre 1000 milimetreye eşitmiş arkadaşlar. Tamam. Mesela 150 milimetre kaç desimetredir derse. Arkadaşlar iki basamak çıkacağız. 10'a böleceğiz değil mi? İki basamak çıkacağız. İki kere 10'a böleceğiz. Evet, 1 milimetre yaptı. Ben de farklı bir şey. Çok güzel. 150'yi 10'a böldüm. 15. Hani 150 milimetreydi ya. 15 santim oldu. 15'i 10'a böldüm. 1,5 oldu arkadaşlar. Tamam. Bunu unutmuyoruz. Buna dikkat edin. Şimdi bir kenarın uzunluğu 5 santimse arkadaşlar, bunun bir kenarın uzunluğu 5 santimse Nedir? 5 santime 5 santim, 5 kere 5 25 santimetre kare. Bak santimle santim çarptığım için santimetre kare yaptı diyoruz. Şimdi karenin uzunluğu bir kenar uzunluğu 5 santimdi ya. 5 santim milimetreye çevir. Bak 5 santim milimetredir arkadaşlar. Onunla çarpıyoruz. Aşağı inerken. Bakalım. 50 milimetredir. Doğru mu? 50 milimetreye çarptığımız zaman ne oldu arkadaşlar? 2500 milimetre kare. Arkadaşlar buradan buraya geçerken 1 0 değil 2 0 attık. Çünkü bu alan. Uzunluk değil. Hani uzunlukta 1 0 bir de 0 attım. İkisini çarpın 2 0 gelmiş oldu. Karesi kadar gelmiş oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu çok önemliydi. Şimdi geldik karenin alanına. Yine o zaman 25 santimetre kare 2500 eşittir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz arkadaşlar. 25 santimetre kare 2500 kareye eşittir diyoruz. Buna dikkat edin. 1 0 değil 2 0 atmış oluyoruz. Tamam? Ama da 2 0 atacağız. 2 0 çıkaracağız. Tamam? Şimdi aşağıda verilen karelerin alanlarını bulalım demiş. Arkadaşlar bu 1'e 1'e burada 1 metre kare olduğu için bunun alanı nedir? Üstüne yazayım 1 metre kare. 1 kere 1, 1 metre. Bu 100 santimse bu da 100 santim. Çarptığımda 100 kere 100 10.000 santimetre kare. Arkadaşlar bu 1000 milimetre, burada 1000. Çarptığımda 1 milyon milimetre kare. Şurayı yanlış yazdım pardon. Şimdi oldu. 1 milyon milimetre kare olur. Arkadaşlar size bir şey soracağım. 1 metre 100 santim değil mi? 100 santimde 1 milim. O zaman bu üçü birbirine eşit değil mi arkadaşlar? Yani 1 metre kare eşittir 10.000 santimetre kare eşittir 1 milyon milimetre kare. Anlaştık mı?
Şimdi burada şöyle bir şey var. Bak. 1 metre kare. Normalde 1 metre 10 desimetre değil mi? 10'la değil bu sefer 2 sıfır atıyoruz sonuna. 100 desimetre kare. Sonuna 2 sıfır at. Bak sonuna 100'ün sonuna 2 sıfır. 10.000 santimetre kare. Bunun da sonuna 2 sıfır 10.000'in milimetre kare. Aa, artık ikişer ikişer gidiyormuşuz. Alanda ikişer ikişer atıyoruz arkadaşlar. Alanda ikişer ikişer atıyoruz. Buraya at istiyorum. Tamam. Bak burada da zaten açıklamalarını yapmış. Heh. Arkadaşlar ezberleyeceğiz. Bak metre, desimetre, santimetre, milimetrede onar onar çarparak iniyorduk ya. Artık yüzer yüzer. Yani yüze bölerek çıkıyoruz. Kilometre, hektometre, dam yani dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre diye iniyoruz. Tamam? Bunları mecbur ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim ödevimiz. Tamam? Bu haftaki ödevimiz bu arkadaşlar. Haftaya kadar bunu çok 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 iyi bir şekilde ezber. Mecbur. Yapacak hiçbir şey yok. Haftaya soracağım. Tamam mı? Bunun alıştırmalarını, ödevini atın bana. Bu çok önemli. Hepsinden belki önemli. Tamam. Üçgenlerde alanı kitaplarımızdan çözelim. Sarımızdan da çözelim. Ve bu tabloyu ezberleyelim. Tekrar bakıyoruz. Kilometre kareyi hektometre kareye hektometre kareyi dekametre kareye çevirirken yüzle çarpıyorum. Dekametre kareyi metre kareye çevirirken yüzle çarpıyorum. Desimetre kareye çevirirken yüzle çarpıyorum. Desimetre kareyi santimetre kareye çevirirken yüzle çarpıyorum. Santimetre kareyi milimetre kareye çevirirken yüzle çarpıyorum. Tersinde de yüze bölerek gidiyoruz. Tamam. Geldik diğer bir sorumuza. Ülkemizin yüz ölçümü alanı 814.500 kilometre karedir. Bayağı büyük. Ülkemizin yüz ölçümü bakımından en büyük ili Konya, en küçük ili Yalova'dır. Bu arada Sivas en büyük ikinci arkadaşlar. Bunu unutmayın. En büyük ikinci. Bak burada da Konya'dan sonra en büyük Sivas. Aşağıda verilen illerimizin alanlarının kaç metrekare olduğunu bulalım.
Aynen bak Mustafa çok güzel bir fikir söyledi. Hocam video atalım mı size dedi. O zaman çok güzel fikir. Ben bunu çok beğendim. Video atanlara 2 artı koyacağım. Tamam. Video atanlara 2 artı koyacağım. Videonun içini doldurmak size ait. Çok güzel şeyler bekliyorum sizden. Ama böyle daha güzel olsun. Hani ı, mı tarzı şeyler olmasın videoda. Videoyu şöyle güzelce ezberleyip böyle çekin. Tamam. Mustafa'cığım sıra bir tane artı veriyorum direkt. Tamam. Hiçbir şey yapmasan da yolu yapanlara çift artı vereceğim. Hadi bakalım. Aferin Mustafa. Güzel fikir. Ben beğendim. Şunu kırmızı yapalım tekrar. Aşağıda verilen illerimizin alanlarının kaç metrekare olduğunu bulalım. Bak metrekareye çevir diyor değil mi arkadaşlar? Şimdi 845 kilometre kare. Arkadaşlar hayır, şehir. Şehir oldu değil, bayağıdır şehir yani. <laughs> Şimdi 845 kilometre kare. Önce sırayla gidelim arkadaşlar. Bunu yüzle çarparsak 845'in sonuna yani atarız. Yüzle çarpmak demek. Ne olur? Hektometre kare olur. Ondan sonra bunu yüzle çarpar. Bak hatta tablomuza hızlıca bir çıkalım. Hızlıca bir çıkalım. Tablomuzda ne vardı? Metrekare, hektometre, dam, metre. Bayağı ineceğiz aşağı. Bunu yüzde çarptım. 845 0 0 2 0 koydum yani. Şöyle şuraya çekeyim. Bu ne oldu? Dam kare oldu. Dekametre. Bunu da yüzde çarptım. Bu ne oldu? Metrekare oldu. Yani şöyle ayıracak olursak 845 milyon metrekareymiş Yalova. 845 milyon oldu mu? Metrekareymiş Yalova. Arkadaşlar o zaman diğerlerine bu kadar uğraşmamıza gerek var mı? Bak. 2 0 bak kaç sıfır attık 845'in sonuna 2 4 6 0 attık değil mi? O zaman arkadaşlar metrekareye çevirirken 6 0 atacağız. Kilometre kareyi metrekareye çevirirken 6 0 sonra. Bak 41.464'ün sonuna 1 2 3 1 2 3 6 0 attım. 1 milyon yok. Kaç yapıyor? 41 milyar 464 milyon metrekare yapıyor diyoruz. Buna da aynısını yapıyorum. Tekrar tekrar sıfırları tek tek eklemeyeceğim. Bu da 26.506 idi. Sonuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0 ekledim. 26 milyar 506 milyon metrekare yapıyor diyoruz.
İsa geç mi kaldın İsa? Niye iki kere yazıyorsun? Üç kere yazıyor. Yazmışsın zaten canımın için. Hadi bakalım. Anlaştık mı arkadaşlar? Var mı bir sıkıntı? Çevirmeleri öğrendiniz mi? Aşağıda verilen alan ölçme birimlerinde istenilen birim cinsinden bak. Şimdi şey yapamadım. Ben bu tabloyu bir daha yana çizeyim arkadaşlar. Ben size de tavsiyem soruları çözerken her seferinde çizin. Aklınızda kalsın, unutmayın. Kilometre, hektometre, dam, desimetre, santimetre, milimetre. Arkadaşlar bunların karelisini yapacağız şimdi. Yani bunu normal önceki ezberle yaparsınız. Şimdi metrekareden kilometre kareye çıkarken bak 1, 2, 3 basamak çıkıyorum. Yani 2, 4, 6, 0. Yani 6, 0 demek şöyle 1 milyona böl demek. Bölü 1 milyon. Arkadaşlar bunu 6, 0 bölmek demek. Biz şey öğrendik değil mi? Ondalıklı sayıları öğrendik. 1 milyona bölmek demek 6 0 sola git demek. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu 0,7'ymiş arkadaşlar. Bu kadar. Bak. Önceki öğrendiklerimizi şimdi ne kadar güzel kullanıyoruz. Yine arkadaşlar metrekareyi kilometre kareye çevirirken 1 milyona böleceğim. Yine 6 0 sola gideceğim. 1, 3, 4, 5, 6. 0,15. Yine 6 0 sola gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 24,8. Ha hocam sıfırları yazsak ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Sıfırları da yazsanız aynıydı. Virgülden sonraki sıfırların çok bir önemi yoktu. Yani sayıların bir önemi yoktu. Hatırladık umarım. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da yapıyorum. Metrekareyi santimetre kareye çeviriyorum. Bak yine yazıyorum. Erinmeyin. Metre,